Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an Çalışıyorum programımıza devam ediyoruz. Bakara suresinin yüz yetmiş yedinci ayeti kerimesine gelmiştik. Evet, leysel birre en tuvellu vucuhekum kıbelel meşriki vel mağrib. Yüzlerinizi doğuya veya batıya çevirmeniz iyilik değildir. İlâ ahiril ayet, uzun bir ayet-i kerime. Leyse değildir. Fi'lun madin nakısun. Nakıs ne demekti? Ee, yani kendine e, fail e, almayan e, isim e, cümlesinin başına gelerek müptedayı kendi ismi, haberi kendi haberi yapan kâne ve kardeşleri e, için kullanılan bir ifadeydi. Leyse, evet değildir, mazi fiil. El birre, iyilik değildir. Bu haberu leyse e, mukaddem mansup, öne geçmiş haberu leysedir ve alametu nasbihi, nasb alameti el fethatu zahiratu ala ahirihi. Sonundaki açık fethadır. En harfın mastariyun ve nasb, evet bu mastar ve nasb harfidir. Tuvellu, tuvellu fi'lun mudari'un mansubun e, bi en, en ile e, mansuptur. Ve alametu nasbihi hazfun nun, e, nunun e, hasfıdır. E, vel vav e, damirun e, muttasılun e, mebniyun ale sükun fi mahalli ref'in, ref mahallindedir, faildir. Vel masdarul münsebek, yani masdarul müevvel min en vel fiil e, fi mahalli ref, ref mahallindedir. İsmu leyse el muahhar, leysenin muahhar ismi e, olarak. Bunun e, kökü e, veleye, bakın tuvellu e, fiilinin kökü e, veleye ve burada muzari olarak e, geldi. E, ve e, burada bakın tuvellu vella e, yuvelli şeklinde tef'il babında. Vucuhekum. Vucuh mef'ulün bihtir. Vucuhe mansuptur. Ve alametu nasbi el fethatu zahira ala ahirihi mudaftır. Vel kaf, yani buradaki ku e, nedir? E, damirun, e, damirdir. Muttasıl, muttasıl zamirdir. Mebniyun ala dammi, damme üzerine mebnidir. Fi mahalli cer, cer mahallindedir. Mudafun ileyh e, olarak. E, kıbele, evet tarafına çevirmeniz. Burada kıbele zarfu mekandır, mansuptur. Ve alametu nasbihi, nasb alameti el fethatu zahiretu ala ahirihi. Sonundaki açık fethadır, mudaftır. Ve şipül cümle e, burada hani e, kıbel e, şipü cümledir. Nereye müteallıktır? Bir tuvellu. Tuvellu'ya müteallıktır. El meşriki, evet yani doğu tarafına. Bu mudafun ileyhtir, mecrurdur. Ve alametu cerrihi el kesretu zahiretu ala ahirihi.
Vel e, mağrib ve batı tarafına vav harfi atıftır e, ve el mağrib ise ismun ma'tufun alel meşrik, meşrike ma'tuftur, mecrurdur. Ve alametu cerrihi el kesretu zahiretu ala ahirihidir. Velakinne, buradaki vav harfi atıftır. Lakinne harfi istidraktır. Müşebbehun bil fiil. Müşebbehun bil fiil, fiile benzeyen harflerden yani inne ve e, kardeşlerindendir. E, velakinnel e, birre, ancak iyilik. Bu lakinnenin nedir? İsmuha mansuptur ve alametu nasbihi el fethatu zahiratu ala ahirihidir. E, men, evet, kişinin yaptığı iyiliktir. Men ismun mevsulun mebniyun ala sükun fi mahalli ref'in haberu lakinne. Lakinnenin haberidir. Men amene, iman eden kimsenin yaptığı iyiliktir. Bu if'al babında. Fiilun madin mebniyun alel fethi vel fail damirun müstetirun cevazen takdirhu huvedir. Vel cümletu sılatul mevsul. Yani bu amene cümlesi sıla cümlesidir. La mahalle leha minel irab. İrab'dan mahalli yoktur. Evet. Velakinnel e, kim, kimin yaptığı iyiliktir o? Billahi, Allah'a iman edenin yaptığı. El ba'u harfı cerdir ve e, Allah'ın lafzul celaledir. İsmun mecrurun mecrur isimdir. Vel car vel mecrur müteallikani bi amene. Ameneye müteallıktır. Vel yevmi, Allah'a ve ahiret gününe. Burada el vav harfi atıftır. El yevm ma'tufun alallahi mecrurun ve alametu cerrihi el kesredir. El ahiri sıfatun lil yevm mecruretun ve alametu cerriha el kesretu zahiretu ala ahirihadır. Vel melaiketi, bu atfun alallahi, bu da mecrurdur. Vel kitabi, e, atfun alallahi mecrurdur. Ve nebiyyine atfun alallahi mecrurdur. Ve alametu cerrihi el ya'u niyabeten anil kesredir. Çünkü cemmi müzekker salimdir. Ve ata, bu e, vav yine atıf harfidir. Ata fiilun madin mebni ala fethil mukadder. Mukadder fetha üzere mebnidir. Çünkü sonunda maksur elif var. Vel fail damirun müstetirun cevazen takdiru huvedir. Vel cümletu ma'tufetun ala cümleti amene. Amene cümlesine matuftur. La mahalle leha minel i'rab dedik çünkü o sıla cümlesiydi. El male. Evet, malı verendir. Mef'ulun bih mansuptur ve alametu nasbi el fethatu zahiratu ala ahirihidir. Ala hubbihi. Evet, sevmesine rağmen bu car ve mecrurdur ve hubbi mudaftır vel ha nedir? Ha şuradaki hi yani. Damirun muttasilun mebniyun alel kesri fi mahalli cer mudafun ileyhtir. Vel car vel mecrur müteallikani bi mahzufin fi mevdi'i nasbin alel hal. Evet, hal e, olarak e, mahzuf olan bir ifadeye müteallıktır. Ala hubbihi, e, sevmesine e, rağmen. E, evet, burada hal için veya mahzuf e, haber için e, ki bazen yine mahzuf e, sıfat da geliyor.
Ne e, takdir ediyorduk? Kain, mevcut, müstakir, istakarra gibi ifadeler takdir ediyorduk. Yani olan, bulunan gibi. Zevi, e, o malı sevmelerine rağmen kime verendir? Zevil kurba, yani yakınlık sahiplerine, akrabalara. Bu zevi mef'ulün mef'ulün thanin li e, ata. Evet, şuradaki e, bakın e, ve ata e, veren e, onun ikinci e, mef'ulüdür. Ve alametu nasbihi el ya y'dir. Li'ennehu cem, e, çünkü bu neyin e, çoğuludur? Cem'u zi. Zi'nin çoğuludur. Bir mana sahip. Sahip manasında ve e, mudaftır. E, hani bu yine e, cem-i müzekker salime mülhak olduğu için e, bakın e, alameti y oldu. El kurba. Evet, e, yakınlık sahiplerine. Bu mudaf ileyhtir, mecrurdur. Ve alametu cerri el kesretul mukadderetu ala ahirihidir. Vel yetama, el vav harfi atıftır. El yetama ma'tufun ala zevidir. Vel mesakine ve ibnes sebil ve sailin. E, ve e, bunların hepsi ma'tufatun ala zevi. Evet, miskinlere, e, işte yolda kalanlara ve nedir? Dilencilere, ve sailin, isteyenlere yani. Yolda e, ve ve fir rikab. Va burada harfi atıftır. Fi harfi cerdir. Er rikab ismu mecrurundur. Vel car vel mecrur müteallikan bi mahsufun mahsufin hal ma'tufun ala hubbihi. Evet, oraya atfedilerek oradaki mahsuf hale müteallıktır. Ve ekame salate ve namazı ikame edenlerin yaptığıdır. Vav harfi atıftır. Ekame fi'lun madin mebnun alel fethi, fetha üzere mebnidir. Vel fail damirun müsteturun cevazen takdiri huvedir. As-salate mef'ulun bihtir ve e, mansuptur ala ahirihi. Vel cümletu cümle ma'tufetun ala cümleti ata e, el mali, oraya ma'tuftur. Ve ate zekate, vav harfi atıftır. Ata fiilun madin mebni alel fethil mukadder vel fail damirun müsteturun cevazen takdiruhu huve. Ez zekate mef'ulun bih mansuptur ve alametu nasbihi el fethatu zahiretu ala ahirihi vel cümletu ma'tufetun alel cümleti sabika. Vel mufune. Evet, vel mufune ve ne yapanlar? Yerine getirenlerdir. El vav harfi atıftır. Evet, bunun kökü bu hangi yerden geliyor? Vefa. Vefalı olmak yani. Ve mufune ismun ma'tufun ala men amene. Men e, amene matuftur. Ve yecuzu en yu'rabe haberen li mübteda mahzuf. Mahzuf mübtedanın haberi olarak irabı da yapılabilir. Ve takdir humul mufune. Evet, onlar yerine getirenlerdir. E, bi ahdihim, ahitlerini. Elba harfi cerdir. Ahdi ismun mecrurun ve ahdine mudaftır. Vel ha damirun muttasilun mebnun alel kesri fi mahalli cer mudaf ileyhtir. Vel car vel mecrur müteallikani bil mufune. Mufuneye müteallıktır. İza ismu şarttır. Gayru cazim, cezmetmez. Mebni ale sükun. E, zahire açık sükun üzere e, mebnidir. Burada açık sükun demiş, yani buna gerek yok.
E, şunu şöyle çıkabilir. Fi mahalli nasb, nasb mahallindedir. Mef'ulün fihtir. Zarfı zamandır. Müteallikun bil mufune. Mufuneye müteallıktır. Aynı zamanda mudaftır. Ve izâ ahedu, ahdettikleri zaman. Bu fiilun madi mebni ala dammi littisalihi bi vavil cemaati vel vav damirun muttasilun mebni ala sükun fi mahalli ref fail vel cümletul fiiliyetu fi mahalli cer bi idafeti iza ileyha. İza ona izaf, e, evet iza mudaf olduğu için. Ve sabirine. El vav harfı atıftır. Es sabirine mef'ulün bihtir. Li fiilin mahsufin takdiruhu. E, evet e, bu nedir takdi, takdiri? E, imdah es sabirine vel cümletu ma'tufetun, yani sabirinleri öv veya emdehu da olabilir. Emdehu sabirine ve sabirine e, fil, fil ba'sai, e, yani e, işte ba'sa e, zorluklar, sıkıntılar demek. E, El car vel mecrur müteallikani bis sabirinedir. Ve darra, vav burada harfi atıftır. Et darra ma'tufun alel ba'sadır, mecrurdur. Ve alametu cerrihi el kesretu zahiretu ala ahiridir. Ahirihi. Ve hinel be's ve savaş zamanında. Vav burada harfi atıftır. Hine zarfı zamandır, mansuptur. Ve alametu nasbihi el fethatu zahiretu ala ahirihidir. Hine mudaftır. El ba'sa mudafun ileyhtir, mecrurdur. Ve alametu cerrihi el kesretu zahiretu ala ahirihidir. Ulaike, evet işte onlar. Ulai ismu işarettir. Mebniyun alel kesridir. Fi mahalli ref müptedadır. Vel kaf harfı hitaptır. Ellezine o kimseler ismun mevsulün mebniyun alel fethi fi mahalli ref haberul müptedadır. Sadeku sadık olanlardır. Bu fiilun madi mebni ala dammil ittisalih bi vavil cemame cemaah vel vav damirun muttasilun mebni ala sükun fi mahalli ref faildir. Vel cümletu sılatul mevsul la mahalle leha minel i'rab dedik. Ve ulaike vav yine harfı istinaftır. E, yani sonrasının bağımsız olduğunu söylüyor. Ulai ismu işarettir. Mebni alel kesridir. Fi mahalli ref müptedadır. Vel e, kaf harfı hitaptır. Hum e, burada e, nedir? Damirun, e, damirun e, faslın, fasıl zamiridir. La mahalle lehu minel i'rab demiş. İrab'dan mahalli yoktur. Tabi biz buna müpteda e, da diyebiliyorduk. Müpteda olunca tabii ki ref mahallindedir diyeceğiz. El müttekun haberu ulaike. Ulaike'nin haberidir demiş. Eğer bunu müpteda yaparsak burası onun haberi olur ve bu ikisi müpteda ve haber olarak ulaike'nin haber cümlesi olur. Haberu ulaike merfuun ve alametu rafihi el vav e, niyabeten anid damme li'ennehu cemü zekker salim vel cümletu istinafiye la mahalle leha minel irab dedi ve burada e, kaldık. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.